Size üç tane kitap hediye edeceğim çekilişle.
Toplam kırk soru vardı. on sekiz kırk üç dakikada çözdüm.
Cübbemi ve e, bir tane teşekkür belgem var. Onu aldım. Bu arada her ders için şöyle bir yanlış defteri yapmaya karar verdim. Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birkaç günlük bir ders çalışma vlogu başlatmaya karar verdim. Bugün yine işe gitmiyorum. Saat sabah on. Bol bol çalışacak vaktimiz var. Dışarıda birkaç işim var ama onları da arada arada hallederim diye düşünüyorum. Düşünceyi geliştirme yolları çözeceğim ama öncesinde bir ders not çıkarmayı düşünüyorum. Evet, hatırladıklarım var aralarda ama unuttuklarım da var. O yüzden hepsini bir örneklendirip açıklamalarını yapayım dedim. Sizden bir konuda fikir almak istiyorum. Ben böyle uzun uzun not çıkarma alışkanlığımı kaybetmişim arkadaşlar. Onu birinci sınıfta çok yapıyordum. Ve e, ders notunun ya da işte kitabın her neyse aynısını geçiriyordum. Hatta bazen daha uzun olduğu bile oluyordu hocanın ekstra dedikleriyle birlikte. Ders notundan daha uzun bir not çıkartıyordum. O yüzden şu an onu yapmak istemiyorum. Çok vakit kaybı geliyor bana. Tarihte, coğrafyada da aynı şekilde. Yani zaten kitapta hocanın anlattığı her şeyi yazıyor. Ekstra bir şey derse de yanına not alıyorum. O şekilde ilerliyorum. Uzun uzun not çıkarmayı düşünmüyorum. Yani sizce bu şekilde verimli olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Siz nasıl yapıyorsunuz? Bunun hakkında yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü çok arada kaldım. İşte bakıyorum insanlar böyle uzun uzun renkli renkli notlar çıkartıyor. Not dediğim de hani konu anlatımı yani resmen kitap kadar çıkartıyorlar. Ben onunla vakit kaybetmek istemedim açıkçası. Kağıda yazdığım notları iPad'e geçireceğim. Yani çok da bir şey yazmadım aslında, dediğim gibi çok kısa bir şey olacak ama olsun. Böyle yazmış oldum arkadaşlar. Yazım da çok güzel değildi bu arada. Biraz kötü yazdım. Yani çok kısa yazdım. Uzun uzun böyle örnekler vesaire vermedim. Hepsi aklımda zaten. Unutacağım şeyler de değil. O yüzden bir şekilde yaptım. Bu kitaptan çalıştığım konuyu çözeceğim. Diğer Zeduva'dan onu çözmüştüm zaten. Eksiğim olduğunu fark ettiğim için bir ders videosu izleyeyim, not çıkarayım demiştim. Şimdi buradan çözeceğim. Burada bir dört test var. Dördünü de çözerim diye düşünüyorum. Toplam kırk soru vardı. on sekiz kırk üç dakikada çözdüm. Zaten basitti yani dediğim gibi. Hızlı çözdüm o yüzden ve iki yanlışım çıktı. Bu arada her ders için şöyle bir yanlış defteri yapmaya karar verdim. Paragrafla başladım. Herkes kesip bir deftere yapıştırıyordu. Ben de böyle soruları tarayıp iPad'e yapıştırıyorum.
Şimdi matematiğe geçiyorum. Matematikte de bugün pozitif bölen sayısı ve faktöriyeli bitirmek istiyorum. Faktöriyelde üç video var. Pozitif bölen sayısında bir video var. Bitiririm diye düşünüyorum. Sonrasında da soru bankasından sorularını çözeceğim. Şimdi çok kısa bir okula gideceğim. Oradan cübbemi alacağım. Giderken de annemi spora bırakacağım. Sonra dönüp çalışmaya devam. Cübbemi ve e, bir tane teşekkür belgem var. Onu aldım. Burası hep böyle esiyor ya. Şaka gibi. Neyse, e, burayı son görüşüm. Çok mutluyum. <laughs> Evet, cübbemi aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane de teşekkür belgem vardı. Onu da aldım. Şimdi işlerimi hallettim. Eve geldim. Annem de mantı yaptı. Dizimi izlerken onu yiyeceğim. Bir tane faktöriyel videom kaldı. Onu da hemen izleyeceğim. Daha sonrasında da soru bankasından soruları çözüp matematiği bugünlük bitireceğim. kırk sekiz tane faktöriyel çözdüm soru bankasından. Aslında video ders notundan da hocadan sonra çözdüm ama onları eklemiyorum. Birkaç tane çözemediğim soru var. Onların cevaplarına buradan bakacağım şimdi. Tarihte iki tane video izlemiştim. Ahmet Karakuza'dan izliyorum bu arada. Bundan ilk iki video izledim. Sadece izlediğim yerlerin tekrarını yapacağım. Yeni konuya geçmeyeceğim. Tekrarlarımı yaptım. Çok yorgun hissetmedim kendimi. O yüzden bir tane de video izleyeyim. Sonra onu da tekrarını yapıp günü bitireyim dedim. Şimdi babam bana patlamış mısır yapmış. Onu da yiyeceğim bir yandan. Güzel gidiyor tarih. Ben tarihi seviyorum. İlgimi çekiyor. Şu an Uygurlardayım. Ama bir an önce Osmanlı tarihine geçmek istiyorum. O daha çok ilgimi çekiyor. Buralar ilk başta biraz sıkıcı gibi <laughs> geliyor. Arkadaşlar tam altı saat oldu. Son bir tane de video izledim dediğim gibi. Onu da çalıştım. Bugünlük bu kadar yeterli bence. Aslında birkaç tane daha tarih videosu izleyebilirdim. Çok yorgun hissetmiyorum kendimi. Ama yarın beşte uyanacağım. yedide işte olmam gerekiyor. Saat de gece on bire geliyor artık. Bugünü bu şekilde kapatalım. Yarın görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi işe gidiyorum. İndim otobüsten, yürüyorum. Bugün ikide çıkacağım. Ama eve gidince uyurum muhtemelen biraz. Sonra derse başlarım. Arkadaşlar tekrardan selam. Saat şu an gece on bire geliyor. İşten çıktım, biraz arkadaşlarımla oturdum. Sonra geldim eve, direkt bayılmışım, uyumuşum. Sonra kalktım, yemeğimi yedim, duşumu aldım derken saat on bir olmuş. Olsun, kendimi kötü hissetmiyorum. Çünkü böyle günler olabilir. Bu da çok gerçekçi bir vlog olduğu için ne kendimi kandırıyorum ne sizi kandırıyorum. Sizler böyle bir, hani bir şeyler yapmadığınız bir gününüz olabilir, geçebilir yani. Bu yüzden kendinizi bence asla strese sokmayın. Olabiliyor, insanlık hali. Kimse günde dört beş saat ya da altı yedi saat aralıksız ders çalışacak diye bir şey yok. Tutmadığı günler olabilir. Diğer günler telafi edersiniz. Yani daha zaten çok var. Erken başladık. Siz de erken başladınız biliyorum. Mesajlarınızı alıyorum.
Hepinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum öncelikle. Ama dediğim gibi lütfen kendinizi strese sokmayın. Daha çok fazla vaktiniz var. Yavaş yavaş kendinizi sıkmadan başlayın. Benim zaten erken başlama sebebim de bu. Hani yavaş yavaş ilerleyeyim. Şey diyenler olmuş işte, daha çok erken başladın sıkılırsın. Son dakikalara bırakıp günde yedi sekiz saat ders çalışmak istemiyorum çünkü. Hani böyle aralarda kendime molalar da vermek istiyorum. Bir gün beş saat çalışabilirim. Bir gün bir saat sadece paragraf çözebilirim. O yüzden asla kendimi bu konularda zorlamıyorum. Lütfen siz de zorlamayın. Kendinizi boşuna strese sokmayın. otuz üç soruda beş yanlışım çıktı. Çok fazla. Demek ki neymiş? Atasözü ve deyimlerde kendimi geliştirmem gerekiyormuş. Hiç hakim değilim. Hiç kullanmıyorum zaten günlük hayatımızda ve çoğunu ilk defa duydum testtekilerin. Biraz moralim bozuldu. Bilmiyorum K P S S'de öyle çok atasözü deyim çıkıyor mu ama kitapta vardı, çözdüm. Moralim bozuldu yani. otuz üç soruyu da on altı dakikada çözdüm. Ama öyle hızlı hızlı okumaya çalışmadım açıkçası. Anlamaya çalıştım atasözlerini ve deyimleri. Yine de anlayamamışım demek ki. Biraz çalışılması gerekiyor. Gerçi nasıl çalışacağım ki? Yani her atasözünü, deyimi nasıl ezberleyeceğim? Belki çıkmış olanlara bakarım. Bilmiyorum. Moralim bozuldu. <laughs> Hiç hakim değilmişim atasözü ve deyimlere ya. Hiç değilmişim. Neyse. Bugün daha fazla çalışmayacağım. Daha fazla dediğim sadece paragraf çözdüm. Ama yarın çalışacağım. Söz veriyorum ki çalışacağım. Kendime söz veriyorum öncelikle tabii ki. Bugünlük böyle oldu. Çok yorgunum. Gerçekten hala çok uykum var. Yalan söylemiyorum. Ya da bahane üretmiyorum. Gerçekten çok yorgunum. Ama yarın e, yine beşte kalkacak olmama rağmen o iş aramda mutlaka çalışacağım. Yanıma götüreceğim her şeyimi. Ben bugünü bitirelim. Çok kısa bir gün oldu, farkındayım. Yani on beş dakika sadece paragraf çözdüm. Yarın görüşürüz. İyi akşamlar. Selamlar. Şu an e, iş yerindeyim. Mesai saatimi beklerken, sabah toplantıya gelmiştim çünkü. Mesai saatimi beklerken burada biraz paragraf çözeceğim.
Evet, paragraf çözdüm. yedi iklimden çözdüm. Karışık çözdüm bu sefer paragrafı. otuz üç soruda dört yanlışım çıktı ve on yedi dakikada çözdüm. Şimdi işe gireceğim. Arkadaşlar selam tekrardan. Ee, şimdi eve geldim. Saat on bir oldu bu arada. Sabah yediden beri dışarıdayım şakasız. O yüzden tipim, makyajım için özür dilerim. Kusura bakmayın, biraz kaymış olabilir. Bugün kısaca neler yaptığımı anlatayım. Çünkü dışarıda çekmeye henüz alışık olmadığım için iş yerinde, ofiste falan çok çekemiyorum. Sabah yedide iş yerinde toplantı vardı ona kadar. Bir kahvaltı falan da yaptık. onda oradan çıktım. Yanıma aslında paragraf ve e, matematik kitaplarımı almıştım. Kafede oturup çalışırım diye. Çünkü mesai saatim üç ondu. Ama pek öyle e, gelişmedi işler. <laughs> Arkadaşlarımla falan oturduk derken sadece paragraf çözebildim. Ama şu an devam edeceğim. Matematik olmasa bile tarih çalışabilirim. Sözel bir şeyler çalışabilirim diye düşünüyorum. Şu an matematik kafam almayabilir. Ama paragrafımı çözdüm arkadaşlar. O paragraf her gün çözülecek. Bazıları demiş ki işte paragraf için erken değil mi vesaire. Bence yani bir şey için neden erken olsun ki? Yani tarih çalışıyorum, tarih için erken değil mi diyorsunuz? Değil yani, erken olsa bile erkenden bitirirsem benim için bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Unutursam unuttuklarımı tekrar çalışırım. Zaten hep sürekli soru çözeceğim için e, konuları unuturum diye düşünmüyorum. Unutursam da tekrar çalışırım. Sorun değil yani, vaktimiz bol. Erken başladık sonuçta. Şimdi e, bana çok güzel bir kargo gelmiş. Onu beraber açalım istedim. Kaynak gelmiş Hoca Kafası'ndan. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, hediye göndermişler. Zaten kullandığım bir yayın biliyorsunuz. Gösteriyorum videolarımda da. Çok severek kullanıyorum. Bakalım ne göndermişler. Ben de bilmiyorum. Birlikte açalım istedim burada. Şimdi şöyle bir paketimiz var. Ben yine e, tırnaklarım yardımıyla <laughs> pençelerimle bunu açacağım. Birkaç kişi tırnaklarıma kötü demiş. Onlar ne öyle falan. Üzüldüm açıkçası. <laughs> Bir de e, staja giderken bir sene boyunca hiç yaptıramadığım için hep içimde kalıyordu yani. Eskiden yaptırıyordum. Sonra stajdan sonra e, yaptıramadım. Staj zamanı yasak olduğu için hastanelerde biliyorsunuz ki. Öyle olunca böyle içimde kalmıştı. Ben de yaptırıyorum artık. Yani kötü bir şey neden olsun ki? Bayağı bir şey gelmiş. Şöyleli. Bakalım neler gelmiş. Şöyle. Ben zaten vatandaşlığa bu hocadan çalışmayı düşünüyordum. Çok güzel oldu. Ve bu böyle soru cevap şeklinde bayağı güzel. Bu tam şey e, çantana at bir kitabı. Hani kitap okur gibi bunları böyle oku, soru cevap. Çok güzel. Bu bayağı işime yarayacak ve gerçekten okuyacağım bunu. Zaten yine bunları çalıştığımı görürsünüz. Fikirlerimi de yani sizinle paylaşırım mutlaka. Ama bu gerçekten çok hoşuma gitti. Bu gerekli bir şeydi. Şöyle her ders için e, soru bankaları göndermişler. Mesela vatandaşlık için, tarih, Matematik, coğrafya, Türkçe. Bu bendeki Türkçenin aynısı mı bilmiyorum ama e, eğer aynısıysa bu arada size hediye edebilirim. Umarım aynısıdır da size hediye ederim. E, bir tane çekiliş yapacağım çünkü. Çekilişe katılmak için bu arada Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Kitaplar şu an kargoda. Yani ben bu videoyu yayınladığımda muhtemelen çekilişi yayınlamış olurum ama e, şimdiden söyleyeyim, belki o zamana çekiliş daha açıklanmamış olur. Kaç gün veririm bilmiyorum açıklanması için. Çünkü biraz işe falan gidiyorum ya, çok vaktim olmuyor açıkçası. Açıklanmamış olursa bu video yayınlanana kadar açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. Orada paylaşacağım çekilişi. Bu da Türkçe ama galiba bu bendekinden. Bunu da veririm size. Bende yoktu. Video ders notları. Buna ihtiyacım vardı çünkü e, Türkçeyi de bu hocadan takip edeceğim. Biliyorsunuz ki. Öyle karar verdim. Ve bunun gerçekten bunlar tam çantaya atmalık ve çıkmalık ya. Böyle olması bence çok iyi. Ben bunları uzun uzun incelemeyeceğim ama e, zaten ben bunları çözdükçe vloglarımda paylaşırım sizinle. Matematiğin içinde de yine bol bol soru var. Coğrafya da aynı şekilde çok fazla harita görüyorum. Zaten böyle olmalı ya. Harita üstünden anlatılmalı bence de ve bu kitapta da bayağı harita var. Yani her sayfada harita görüyorum. Çok beğendim. Gerçekten e, çok teşekkür ederim. Buradan da tekrar teşekkür ederim güzel hediyeleri için. Bol bol çözeceğim, bol bol paylaşacağım bunları. Fikirlerimi mutlaka e, sizlere de aktaracağım. Merak etmeyin. Çünkü soruyorsunuz şu kitap nasıl, bu kitap nasıl. Aslında ben de yeni yeni öğreniyorum. İlk videomdan bildiğiniz üzere ben de sizlere sormuştum. Ama e, böyle kitapları zaten çözmeye başladıkça farklı farklı kitaplar yorumlamaya başlıyorsunuz yani. Ha, şu kitap şöyle, bu kitap böyle. Ben de yavaştan o noktaya geldiğimi düşünüyorum. Bunları da Instagram hesabımdan zaten günlük storyler atıyorum. Paylaşırım yorumlarımı. Oradan da yine takip edebilirsiniz. Evet, tarih sadece bir video izleyebildim. Bugünlük bu kadar yeter çünkü çok uykum var gerçekten. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden selam arkadaşlar. Bugün de sabah işe gittim geldim. Sonra birazcık uyudum çünkü çok uykum vardı. Yine sabah yediciydim. Geldim, yemeğimi yedim, duşumu aldım. Saat şu an dokuza gelmek üzere akşam. Bugün ama gece de çalışmayı düşünüyorum. Yarın izinliyim zaten. O yüzden bir üç dört saat çalışırım diye planladım. Geçen gün anlatım biçimleri ve düşünce gelişme yollarına bakmıştım. Bu kitapta da bu konuyla ilgili olan soruları çözeceğim şimdi.
Evet, otuz beş soruyu on altı kırk altı dakikada çözdüm. Bir tane yanlışım çıktı bu arada. Onu da hemen göstereyim. Şöyle bakın, bunu da elememişim. Bu ikisi arasında kalmışım. Neyse, o da nazar olsun. Bu şekilde. Testteki yanlışımı da yanlış defterime ekledim. Bu da böyle. Evet, şimdi tarihe geçtim arkadaşlar. Orta Asya Türk tarihinden iki tane videom kaldı. Bugünkü hedefim bu videoları bitirip bu konuyu son bir tekrar etmek.
Metehan deyince onluk sistemi kurdu. on beş yüzyıl gençler. İlk düzenli ordu. Basit blok olmuştu. Hatırlarsınız değil mi? Basit blok. Bizim dünyaya örnek olduğumuz konu genelde oldu arkadaşlar. Bizim dünyaya Roma Bizans örnek olduğumuz konu neymiş? Ordu. Peki bunun dışında ne bileceğiz? Arkadaşlar bizde komutanlara verilen isimler var. Komutanlar.
Evet, Orta Asya Türk tarihini bitirdim. Böyle kısa kısa notlar aldım hepsinden. Bu arada arkadaşlar yarın işe gitmeyeceğim. Geç saate kadar çalışabilirim diyordum ya. Ee, iş yerinden yazdılar. Yarın çağırdılar. <laughs> Salı günü gitmeyeceğim onun yerine. Neyse, e, sorun değil. O yüzden şimdi son kez bir tekrarımı yapacağım ve çalışmayı bırakacağım. Şimdi uyuyacağım. Son tekrarımı yaptım. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Saat sabah şu an on buçuk. Kitap kargolarım geldi. Ben de videoyu hemen erkenden başlatmak istedim. Size de göstereceğim şimdi kitapları. Şimdi hiç denemem yoktu. Bir tane çözmek istiyorum. Konularım bitmedi evet ama bir tane bir çözüp net sayıma bakmak istediğim için bir tane deneme aldım. Sonrasında e, yedi adımda temelden zirveye sayısal mantık kitabını aldım. Çünkü biz lisedeyken mantık görmedik. Yani biz on ikiye geçtik sanırım. on birin müfredatına eklendi mantık. O yüzden hiç göremedik. Saçma bir şey oldu. Bunu aldım o yüzden. Ve bunun yedi adımda temel problemler kitabını da aldım. Ve herkesin önerdiği o soru bankasını aldım paragraf için. Bunu da merak ediyorum. Çözmek için heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar size üç tane kitap hediye edeceğim çekilişle. Bu videoyu izlediğinizde muhtemelen Instagram hesabımda postunu paylaşmış olurum ama henüz bitmemiştir muhtemelen. Kitapları da hemen size göstereyim. Öncelikle bunu kendime de aldım. Ee, çıkan arkadaşa da göndereceğim. Daha sonrasında e, Mehmet Bilge Yıldız'ın şu atölye serisini. Yani aslında size sordum hani hangi kitaplardan istersiniz. Matematik paragraf daha çoğunluklu geldiği için bunları e, göndermek istedim. Keşke daha çok gönderebilsem yani elimden gelse. Bunları kendi bütçemle aldığım için şimdilik bu kadar gönderebiliyorum. İşte çekilişte çıkan arkadaşın evine kargoyla göndereceğim. Direkt onun evine sipariş oluşturacağım. O şekilde. Eğer katılmak isterseniz de Instagram hesabımdan sadece beni takip edip yoruma bir arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli. Oradan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımda buraya bir yere yazmayı becerirsem yazarım. Bu kadar. Bugün işe gitmiyorum. O yüzden bugün çok çalışacağım. Çünkü kaç gündür biraz az çalıştım <laughs> farkındayım. Vlog çekeceğim dedim ama çalışmadım.
Çalışacağım. Yapacağım. Saat daha erken, daha çok vaktimiz var. Bir yandan video falan da çekince biraz yavaşlıyorum yani. Hem buraya çekiyorum hem e, işte TikTok için, Instagram için böyle K P S S çalışıyorum, gün bilmem kaç diye çekiyorum. O bir tık beni yavaşlatıyor. Ay iyi çıkmamış, şöyle bir daha çek, böyle bir daha çek falan. Ama bugün olabildiğince az denemeyle çekeceğim ve derse daha çok odaklanacağım. Evet, şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımı da hemen size göstereyim. Şöyle yumurta, avokado sos, zeytin, peynir, erik koymuş annem, bir de domates. Böyle. Evet arkadaşlar, paragrafla başlıyoruz. Tabii ki yeni aldığım kitabı çözeceğim hemen. P G M'in paragraf kitabıyla başlayacağım. Bakalım bunda ne kadar yanlışım çıkacak, onu merak ediyorum. yirmi soruyu on dört otuz dokuz dakikada çözdüm. İki tane yanlışım çıktı. Şimdi yanlışlarımı bu yanlış defterime ekleyeceğim ve cevaplarına bakacağım. Evet, şimdi matematiğe geçtim. Pozitif negatif sayılar bir ders zaten. Onu bitireceğim. Daha sonrasında da ardışık sayılara geçeceğim. Evet, üç buçuk saate yakın oldu. Biraz mola vereceğim. Valorant oynamak istiyorum artık. <laughs> Ee, bir tek numaralandırma kaldı zaten. Onun videosunu izleyeceğim. Bir tane testi var zaten, kısa. Daha sonrasında da temel kavramların bir tarama testi var. Onu yaparım ve artık bugün matematiği bitiririm. Yeni konuya geçeceğim sonrasında. Şöyle bunları da böyle çözmüş olduk. Arkadaşlar ben Valorant oynuyorum bu arada. Çok fazla LoL de oynuyordum. Ama bu aralar Valorant'a sardım. Siz oyun oynuyor musunuz? Oynuyorsanız ne oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar selam tekrardan. Yaklaşık beş buçuk saattir matematik çalışıyorum ve artık sıkıldım. Ardışık sayılar, ardışık sayıların toplamını bitirdim. Soru bankasından temel e, kavramların tarama testini çözdüm ve aşırı zordu. Çok zordu. Çok moralim bozuldu. Çoğunu çözemedim. E, yani video ders notlarından daha zordu. O yüzden yapamadım yani. Sonra YouTube videosundaki yorumlara baktım, çözümlerin e, yorumlarına. Çoğu kişi çözememiş. Bir tık içim rahatladı. Özür dilerim ama <laughs> diğerleri çözemediği için benim de içim rahatladı. Yani sorun bende değilmiş. Herkese zor gelmiş. Bayağı bir çözemediğim oldu çünkü. Zaten bu konuyu sevmiyorum. Zar zor işte çalıştım, çözdüm. Şimdi size çözdüklerimi göstereyim. Toplam seksen altı soru çözdüm bu arada soru bankasından. O video ders notlarındakileri saymıyorum hocayla beraber çözdüğüm için. Onun dışında seksen altı soru çözdüm. Daha sonrasında yarın da artık bölme bölünebilmeye geçiyoruz. Şimdi buradan başladık. Böyle. Bunlarda yanlışım yok. Bu ardışık sayılarda bir sorun yok. Ee, ama şu test, evet bu temel kavramların bu ilk testi, tarama testinden önceki test. Zordu yani.
Ee, sonrasında şurada da vardı eksiklerim. Nerede nerede? Şurada yapamadığım var. Ee, bu kadar. Matematiği artık bitiriyorum. Yarın bölme bölünebilme çalışacağım. Oyunumu oynadım geldim. Bir tık fazla oynamışım. <laughs> Saat gece on ikiye geliyor. Sabah yine beş buçuk gibi kalkarım. İşe gideceğim yedide. Ee, ama şu an uykum yok. Yani yatağa yatsam da boş boş video kaydıracağım. O yüzden dedim ki dil bilgisine başlayayım. Hem Öznur Hoca yeni videolar yüklemiş. Bu seneki videoları yüklemeye başlamış. Onu bekliyordum zaten. Ee, bu kitaptan takip edeceğim. Video ders notlarından. Aynı zamanda soru bankası da var. Şu an e, konu anlatımı dinleyeceğim sadece. Uykum gelene kadar dinlerim. Yani bir tane dinlerim muhtemelen, kırk dakika çünkü. Onu dinlerim, sonra uyurum diye düşünüyorum. Öyle, görüşürüz. Bu arada sözlükte anlamla başlıyor. Ee, bu sene dil bilgisinden başlamamış hocam. O yüzden sözlükte anlam çalışacağım. Olsun, sorun değil. Her türlü çalışılacak zaten.
Zaten mecaz yok. Mecaz yok. Hem anlamda terimmiş, anatomi, fizik, gök bilimi vesaire yönetiyor. Mesela açmak kelimesinin yirmi sekiz tane anlamı var. Şöyle zaman anlamı şu anlamı. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Çok anlamlı cümledeki anlamı olarak değerlendireceğiz. Özellikle arkadaşlar çok anlamlı bir soru. Bir paragraf veriyor. Beş tane sözcüğün anlatımı istiyor. Bu altı sözcüğün yanında ayrı şimdi bunları işte sözlükteki anlamlarından birine koyuyor. Diyor ki bu parçada bunları anlamış. Sözlerden hangisinin ayrı verilen kullanımı yanlıştır? Okumuş diyor. Ya da son yıllarda yaptığı özellikle öyle sonuç olduğu bir paragrafta.
Bu arada ben bu kitabı beğendim. Ee, yani örnek sorular var içinde. Zaten hocayla birlikte çözüyorsunuz. Ve böyle tablo tablo olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Akılda kalıcılık açısından böyle eşleşme soruları falan da var. Bu şekilde yine çözdükçe, ilerledikçe fikirlerimi paylaşırım. Evet, sözcükte anlam, sözcükte anlamdan bir video izledim. Bugünlük bu kadar, daha fazla çalışamıyorum. Geç oldu zaten, sabah da erken kalkacağım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor, ne durumdasınız onu da yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.